Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan ıspanaklı çarşaf böreği tarifi paylaşacağım. İnanın herkes el açması zannedecek. Gördüğünüz gibi altı da yapışmamış. Özellikle çarşaf böreği seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Öncelikle iç harcı için iki yemek kaşığı sıvı yağını tavama aldım ve bir adet küp küp doğranmış soğanı ekledim. Soğanları pembeleşinceye kadar kavuralım. Önceden yıkayıp doğramış olduğum yarım kilo kadar ıspanakları ekliyorum. Ispanaklar pişince küçüleceği için ben e, bu şekilde bir tava kullandım. Ispanakları da ekledikten sonra kavurmaya devam edelim. Evet, ıspanaklar piştikçe küçüldüler. Kavurmaya devam ediyoruz. Çünkü kalın taraflarının da pişmesini istiyorum. Kavurduğumuz ıspanağa bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve birazcık tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha kavurduktan sonra soğuması için kenara alalım. İç harcımız soğurken biz de böreğimizin sosunu hazırlayalım. Bunun için iki adet yumurtayı birazcık çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir tutam da tuz ekliyorum. Tuzu eklemeyi unutmayın. Böreğin tadının nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Eklediğim malzemeleri iyice karıştırıyorum.
Bu şekilde kabartma tozunun iyice karıştığından emin olun. Ben üç adet yufka kullandım. Önce yufkalarımızı bu şekilde katlayıp ortadan ikiye bölüyorum. Daha düzgün olması için bu şekilde katladım. Yufkanın yarısını masama serdim. Hazırladığımız sostan gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hazırladığımız harcı tıpkı çarşaf böreği yapar gibi yufkanın her yerine yayalım. İçini yaydıktan sonra yufkamızı bir tarafından katlamaya başlayalım. Bu şekilde saralım. Tepsiye istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde e, gül şeklinde ayrı ayrı pişirebilirsiniz. Önceden yağladığımız borcama önce ortasını bu şekilde koyuyorum. Daha sonra etrafını çevirerek yuvarlak şeklinde pişireceğim. Aynı şekilde yufkamın diğer yarısını da sosladım ve iç harcı koydum. Rulo halinde sarıyorum ve diğer yufkanın yanına etrafını bu şekilde çevirerek sarıyorum. Diğer yufkaları da hızlandırılmış bir şekilde hazırladım. Patatesli olarak tarifini de isterseniz eğer mutlaka yoruma yazın.
Bu şekilde iki adet yufkayı hazırladım. Son yufkayı peynirli sevenler için peynirli yapacağım. En sonki çemberini çevireceğim. Aynı şekilde sosunu tüm yufkaya sürüyorum. Ve dilediğiniz kadar peynir koyabilirsiniz. Bu şekilde tekrardan sarıyorum. Sardığım yufkayı borcamıma aldım. Aynı şekilde son yufkamın diğer yarısını da hazırlıyorum. Hazırladığım yufkayı da borcamıma alıyorum. Geriye kalan sosu böreğimizin her yerine döküyoruz. Bütün her yerine gelmesine dikkat edin. Eğer sostan artmazsa bir adet yumurtanın sarısını böreğin üzerine sürebilirsiniz. Daha çok börek yapmak istiyorsanız malzeme miktarını arttırarak aynı şekilde aynı lezzetli börekten yapabilirsiniz. Gerçekten denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Tarifimi denedikten sonra yorum yazmayı unutmayın. Evet, sosumuzu her yerine sürdükten sonra bir avuç kadar çörek otu döküyorum üzerine. Siz dilerseniz susam da koyabilirsiniz ama ben böreklerde çörek otu tercih ediyorum. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında üzeri iyice kızarana kadar pişirelim. Evet, böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Borcama yapışmadığını göstermek istiyorum.
İçinin nasıl piştiğini de göstermek istiyorum. Israrla söylüyorum, bu tarifi mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.